Evet, hazır. üç, iki, bir, motor başlıyor. Evet, merhabalar. Şimdi bu videomuzda yoğunluk konusuyla ilgili etkinliklerimizden biri olan portakal deneyini yapacağız ve burada bize yardımcı olmak için Pelin Hoca'yı çağırdık. <laughs> Evet Pelin Hoca. Bu videomuzda bize nasıl yardım edeceksin? Önce ondan bahset istersen. Yoğunluğu zaten ben arkadaşlara daha önceki videolarda anlattım. Maddenin yoğunluğu nedir bunu öğrendik. Şimdi buradaki portakalın yoğunluğu ve suyun yoğunluğunu karşılaştırmak için biz biliyoruz ki portakalın yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. Ve bunu görmek için ne yapıyoruz deneyimizde? Öncelikli olarak portakalı kabuklu bir şekilde suyun içerisine bırakıyoruz. Evet, şimdi bıraktık. Peki söyle bakalım şimdi Pelin Hocam. Burada portakal su içerisinde yüzdüğüne göre bu portakalın yoğunluğu için ne söyleyebiliriz? Ya sen bu arada merhabalar demedin, hiç konuşmadın. Merhabalar de.
Merhaba.
Peki şimdi portakal yüzdüğüne göre ne söyleyebiliriz? Portakalın yoğunluğu ve suyun yoğunluğuna göre. Portakalın yoğunluğu fazla, suyun yoğunluğu fazla. Biz bunu daha önce anlatmıştık. Demiştik ki bir madde sıvı içerisinde yüzüyorsa onun yoğunluğu sıvıdan küçüktür. O zaman diyebiliriz ki portakalın yoğunluğu sıvının yani suyun yoğunluğundan küçük. Peki şimdi biz ne yapacağız burada? Ne yapacağız? Portakalını soydum, başucuma koydum. Evet hocam, buyurun.
Soymaya
Portakalımızı soyacağız. Niye portakalı soyacağız? Acaba soyduğumuzda portakal yoğunluğu değişecek mi? Yani maddelerin yoğunluğu değişir mi? Şimdi buraları ben videoda hızlandıracağım ve hızlı bir şekilde soymuş olarak göreceğiz. Evet, yardım ister misin sen hocam? Peki. Ben burada hemen dahil oluyorum ve portakalı soyuyorum. İzin verir misiniz hocam? Bu arada siz niye Beşiktaş forması giydiniz? Siz Beşiktaş mısınız? Ben onu da söyleyeyim, ben tuttuğum takımı söylemiyorum. Bana sürekli soruyorlar, tamam mı? Lütfen benim tuttuğum takımı sormayalım ve söylemeyelim. Anlaştık.
Baba.
Hayır hayır hayır. Çünkü o zaten size doğru bilgi vermek için sizi şaşırtmak isteyecektir.
Baba. Baba.
Hayır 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 hayır. Evet hayır. Evet sizin evet ben portakalı soymanıza yardım ediyorum. Hayır hayır hayır.
Baba.
Hayır. Evet portakalı soyuyorum. Burayı hızlandırdım.
Baba. Tuttu takım Fenerbahçe.
Hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Fenerbahçe tutuyor.
Sizi, sizi kandırmak için söylüyorum, öyle bir şey yok.
Hayır.
Şimdi evet portakal diyorduk, yoğunluk diyorduk. Şimdi portakal, ooo bu çok güzel bir özellik. Portakalımızın kabuğu, kabuğu, tamam sonra videoyu bitirdikten sonra.
Bir tane yiyeceğim. <laughs>
Şimdi portakalımızın kabuğu kalın. Bu bizim için çok güzel bir özellik. Neden?
Ben soracağım sana.
Şimdi göreceğiz. Buyurun, bundan sonrasını evet hocam siz devam edin. Buyurun.
Ben bilgilendirmelere devam edeyim. Evet, portakalımızın kabuğunu soyup hacmini değiştireceğiz. Tabii ki kütleyi de bir miktar değiştireceğiz ama kütlesi portakal kabuğu hafif olduğu için çok değişmeyecek. Ama hacim çok değişecek. Ki dediğim gibi kalın bir kabuk olduğu için hacim çok fazla değişikliğe uğrayacaktır. Evet, bayağı büyük oranda çözdünüz hocam. Tebrik ederim. Pardon, soydunuz. Çözmek ne demek yani. Şimdi yavaşça bırakıyoruz. Ve burada inanılmaz bir tı... Bu, evet, bilim tarihine geçtik herhalde, değil mi? Ne keşfettik hocam sizce burada? Oynamadan lütfen. Arkadaşlara bir açıklar mısınız? Tamam, elimizi sokuyoruz. Burada elimizi sokmadan bakalım portakal nerede? Dipte duruyor. Peki sayın hocam. Biraz eğilirseniz kamera açısına girmek için lütfen. Peki sayın hocam burada. Şimdi bu portakal biraz önce yüzüyordu ama şimdi battı. Neden?
Çünkü kabuk yüzüyor.
Çok güzel. Çok güzel bir açıklamayla biz burada olayı özetlemiş olduk. Bundan sonra zaten benim söylediklerim artık herhalde beyhude. Sizinkiler gerekli açıklama ve anlatma sağlanmıştır. Herkes artık bu dakikadan sonra konuyu anlamıştır. Hocam lütfen ne yapacağız hocam? <laughs> Hocam ama hocam yani. Lütfen hocam şimdi olayın ciddiyetini boz lütfen. Şimdi çok videoyu toparlayalım ondan sonra lütfen. Evet, şimdi diyoruz ki hocam biz burada hacmi değiştirdik ama kütleyi de değiştirdik. Evet, bunlar kabuklar. Çok da tabii hocam, tabii onu da deneyelim.
Kabuk yüzüyor mu diye bakalım.
Tabii arkadaşlar bilgilendirme. Oo, kabuk yüzüyor. Peki burada ne diyoruz? Demek ki kabuğun yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. Hocam lütfen kameraya doğru şöyle aşağı yukarı tutarsanız yüzünüzü gösterin lütfen. Tamam, Beşiktaş formanız güzel. <laughs> Sizin Beşiktaş formanızı göster misin? Evet, burada artık son toparlayacak olursak diyoruz ki evet, portakalı soyduğumuzda başucumuza koyduğumuzda biz, ha, biz, biz yalan uydurmadık. Biz gerçekleri açıklıyoruz buradan bütün izleyenlere. Diyoruz ki portakalın hacmini azalttık, kütlesini de azalttık ama hacmini çok azalttığımız için bunu yine teknik olarak ayrı bir videoda söyleriz. Yoğunluğunu arttırmış olduk. Böylece de portakalımız biraz önce yüzdüğü su içerisinde yüzdü hocam. Lütfen lütfen. Ama hocam lütfen ya. Yüzünüzü görmek istiyorlar. <laughs> Lütfen ciddi olalım. Evet, burada son olarak videomuzu kapatalım. Evet, bizi izlediğiniz için ne oldu hocam? Tamam. Su, sudur gitmiş oldu. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarda hem teknik bilgiler verip hem de böyle eğlenceli Pelin hocamdan yardımlar alarak videolarımıza devam edeceğiz, değil mi? Çok teşekkür hocam. Size katkılarınızdan dolayı ayrıca teşekkür ederim ve Beşiktaş'a da başarılar dileriz. Tamam, iyi akşamlar. Görüşürüz. El sallamadınız. Ben, ben gidiyorum. Görüşürüz.